Topluma girmeyi sevmiyor. Bunu ne kadar söylerseniz söyleyin, kabul ettiremezsiniz ona. Çünkü ben bunu on seneyi geçip benim komşum, yani Ak- akrabam demiyorum, benim komşum gelip de komşu nasılsın ya, yenge nasılsın
Saf komşu.
Böyle benim o şeyim olacak, amcam olacak.
demez. Ben işe gidiyorum.
Şimdi yemek yaparım onlara hepsini çağırırım.
İşe gider, işe gelir, işe gider, işe gelir, o kadar.
Ben araya girmem.
He.
Yani ya ondan değil ya, ondan değil.
İşten geliyor da yok. Kardeş ben bilemem, ben hiçbir yeri ayarlayamam, günahda giremem.
Hayır, hayır, ben benim demek istediğim, benim benim demek istediğim ne biliyor musun?
Bu hayır Ramazan'ı şey kandil ayında. Onun kabiliyeti de öyle.
Benim demek istediğim.
Münevver Hanım'la bir ağrı, Fatma'la ben açık açık konuşayım. Fatma'la Emine bana çekmişler.
Hı.
İnsanı, misafiri seviyorlar. Ha, bana burada şu fazla da konuştum ben hastalanıyorum, başım ağrıyor.
Severler, Fatma da öyledir, Emine de öyledir. Ya
O konuşma tamam, boş ver.
Üç kişi var ya.
Elle bak konuşsun ya, o da
Tamam sus be,
Konuşma.
konuşmaya
Burada
bağırıp yavaş yavaş
gelmiş.
üç kişi var
konuşma, yavaş konuş
Ya
komşum benim.
ya.
hastalanıyorum diyor canım.
Bağırma, yavaş.
İki üç kişi
bir şey olmaz, bir şey
Sen de
var
olmaz.
bağırma, yavaş, sakin.
komşum. Benim dilim
Ana.
Açılır o, öyle yaptıkça açılır o.
tatlı olduğu için a, a, geliyorlar.
Kafanı yorma sen.
Ben eme ben mencilise gidemiyorum. Açık açık. Mencilise gidemiyorum. Mencilise karışamıyorum.
Ne diyor?
Kalabalık kafam sevmiyor.
Anladın mı şimdi Gülcan? Ne diyor yenge?
Çok konuşma
Ne biliyorum ama.
Hala.
sevmiyorum.
Ne?
Bilmiyorum.
Yani ne diyor?
Davulun sesi beynimi öldürür.
Ben diyor toplum içine giremiyorum diyor.
Ben gitmem. Ne hayırda giderim, ne okuma gidiyorum, gidemiyorum.
Kalabalığa giremiyorum.
Bak o günlerde zaten kafam burada şuradan dönüyor yapıyor benim. Onun için ben aşırı gezmiyorum.
Şimdi
Evde, başka bir yerde değil.
kafanı ne yapacaksın biliyor musun?
He.
Kafanı hafif hafif masaj yapacaksın enseni.
Abdullah, şey e, Celal eniştenin telefonunu versene bana.
Ne kadar özeniyordum ben Ramazan'a gideyim diye. Bundan bari dedim, onda bir hastalandım. Ulan da dedim düşerim şaşarım dedim, halime
Biraz ya da.
Celal mı yapıyor?
Bak
Hı.
huzur olurum. Ha.
buraları Abdullah böyle bu şekilde
Ay ne kadar urlamdan artıyor, buraya vuruyor. Gözlerden yiyor.
dinle beni.
Oğlum bu kapalı mı?
Yavaş yavaş Abdullah buraları masaj yapsın.
Bir baksana.
Abla burada arkan ağrıyor değil mi
Kapalı mı?
Ha.
burasında?
Açık olması lazım lan.
Buradan
Kapalı lan.
Kafanı kafanı bu şekilde
Sinüzit de var bunda herhalde. Benim gibi ben de işte öyle.
vücuduma vuruyor.
Aa bak
sinüzit değil o.
Açtın mı?
şimdi gene buram sabahtan beri
Kafanın
Arda kardeşini de
buram buramdan
kafanı hareket etmiyor.
çağırsana. Kardeşin de
başım buram.
Ondan ağrıyor.
gidecek orada.
Abdullah.
Sinüzit
He.
Ne bileyim yavrum.
Nasıl bulacağız lan bunu?
Ay acıyor bir yavrum acıyor.
Ha, acır tabii ya.
Aşağı düğmeye basmaz bu ortada kana.
Çok acıyor.
Üçüncü mü dördüncü mü zaten.
Benim mesleğim bunları ayarlamaktır aslında.
Hiç haberim yok.
Senin damarlarında binişme var.
Abla.
Bunları böyle yavaş yavaş
Gideriz mi ya?
Boya dedim,
hareket ettireceksin.
Gideriz fazla durmayız mı?
e, şeye gideyim dedim.
Fazla durmayız mı?
Aa, bilgisayar var bize.
Yemeğe memeye. Ha?
Var.
Ne diye doktora bir diye gideyim.
Değil bak. Fazla durmayız mı diyorum.
Bandırma Gönen arasında o şimdi.
Yemek ayarlayalım.
Ya yatıyor ya çalışıyor.
Şeye gir,
Ya
Yemek
check-up'a
akşamüstü gitsek ne olur?
ayarlayalım diyor ablam.
tamam mı?
Dinliyor musun beni ya?
Check-up'ta nerende
Duyuyorum.
Yemek ayarlayalım diyor.
tıkalı yer, hastalık varsa bulur.
Ne yapacağız?
Hayır, yemeğe falan gerek yok.
Ondan sonra
Ben orada bir tane karpuz
Aylığı aldım mı kişi?
ondan sonra bak ne yapacaksın?
aldım. Kes.
Onları
Peynir de aldım.
Ya karpuzla doyulur mu?
yaptıracaksın.
Ben yiyemem karpuz.
Ondan sonra doktordan rapor alacaksın.
Şuradan bir şey pişirelim iki yudum.
Osman ya.
Raporun var mı senin?
Bizi bekliyorlar.
Aha biz biz be, kalamayız abla.
Ben bir tansiyon hapımın raporu var.
Hayır.
Kusura bakma, ben daha Çanakkale'ye gideceğim.
Doktordan rapor alacaksın.
İyi tamam.
Ondan sonra ilaçlarını bedava alacaksın.
Siz yapmayın, yiyin o zaman.
Hala karpuz keselim bir de peynir koyalım.
Bunları tahlilleri yaptıracaksın hepsini.
He.
Ondan sonra rapor çıkartacaksın.
O zaman salata yapalım.
Sana
Ne bileyim ben.
Sen ne yapacaktın?
şey, devlet ilaçları bedava
Ne yapacaktın sen?
Ya ya pilav yapacaksın ya makarna, tavuk
verecek.
Öyle bir şey olacaksa yapmalı bari.
aldık. Tavuk aldık
Ben
E
beraber yiyelim.
Yap.
yapalım o zaman. Hadi koyalım madem.
haplara hep para veriyorum. Üç ay aylık alıyor, yetmiyor.
Yap. Bunlar yetmez.
Hadi yapalım o zaman.
İlaçlara hap parası yetmez çünkü çok pahalı ilaçlar.
Çabucak koyalım da madem. Koyalım o zaman.
Rapor çıkarttırırsan onun için, ondan sonra rahat
Ha, bütün aldık.
Yediren yuduyorum.
edersin.
Pişmez o ya.
Daha buzu çözüneceğine kadar makarna
Ya bir makarna yap.
Ben geç,
yapalım
Tansiyon da
ben
bir de salata yapalım
yuduyor.
orada ben orada seni
diyorum.
Ha, domates aldım.
damada da söyledim, kızına da söyledim.
Ha.
Domates aldım.
Amcamlar sebze almış.
Ben gelemem, ben işte çıkamam
Patlıcan aldım.
Tamam o zaman.
diyormuşsun.
Yani makarna oldu mu yeter.
Bunu yapma.
Tamam.
Çünkü tavuk uzun sürer.
Çocuklar gelsin seni alsın,
Tamam o zaman.
Geçsek o
götürsün, rapor çıkacak.
Tamam.
çiçek onları götür, öyle bilgisayarı giderim.
Tavuğu kalsın buna buzluğa koyarlar yerler.
Onlar evine götürür de beni bakacağım diyor evine. Ben onun
Hayır.
Okumadım şunu, görmüyorum, dur bir dakika.
çamatalarını yapamam dadalarını.
Ya şimdi icabında götürürse gitsen de olur
<clears throat> Ceylan enişte.
Yenge yoğurt da var, yoğurt da.
ama sen evinde rahat edersin.
Tabii evinde rahat
Yalnız
Aa, sen
oluyor.
bu ilaçları
yoğurt da var, ayran yoğurt da aldı.
Makarna, makarnalı, makarnalı yoğurt falan da yaparız.
şey raporu yaptır.
Doktora çıkarsınlar beni.
Bunları al. Çıkarsınlar.
Aileye aldın mı?
Ben söyledim.
Ay Gülcan söyle.
Dedim böyle böyle.
Patates.